Uludağ'ın saklı cenneti burası. Uludağ'da gizli cennet dediğimiz, tabir ettiğimiz bir bölgedeyiz. Çobankaya mevkiinde. Karinli ailesine ait ahşap orman evlerindeyiz. Burası yılın 12 ayı açıktır. 4 mevsim çalışıyor. Yazında, kışında çok rağbet gören bir bölgedeyiz. 23 tane evimiz var. Şimdi yılbaşına hazırlandık. Yılbaşı da doluyuz evlerimizde. Oda kahvaltı çalışıyoruz. Daha çok buraya çocuklu aileler geliyor. Aktivite bol. Yazın yazlık aktiviteler, kışın da burada kendi evinin önünde hemen bireyseldir. Herkesin, misafirlerin konakladığı yerler. Karda olunca epey bir aktiviteli durumlar oluyor burada.
Şöyle, zaten kayak merkezi burası. Daha çok karla vakit geçiriliyor. Kayak merkezi olması hasebiyle zaten kayağa gelen misafirler var. Kar zaten başlı başına bir aktivite. Kar olduğu için yazın tabii başka bir aktiviteyle, o doğayla iç içe, ormanla iç içe. Ormanın içinde işte kuş sesleri eşliğinde burada tatil ve huzur bulmak büyük bir zevk. Tabii şimdi böyle bir tercih sebebi bu. Biliyorsunuz son zamanlarda, son işte pandemi dönemi daha sonrası artık doğadaki kamp alanları, doğadaki bu tipte bungalov evler, ahşap evler çok popüler oldu. Farkı bu. Farkı doğayla iç içe olmak. En büyük farkı bu. Yani o doğayla, ağaçla, böceklerle, kuşlarla beraber olmak artık çok tercih edilen bir durum. Ünite fiyattır. Fiyat politikası. Ev fiyatı geçerlidir. En küçük evimizde 3 kişi kalıyor. Orta tip evimiz var. Bu en küçük evimizin ismi Junior. Orta tip evimizin ismi Senior. Bir de bir King evimiz var. Büyük evimiz var. 3 kişi, 4 kişi ve 6 kişilik şeklinde. Ve konaklayan misafirlere kahvaltılı satıyoruz. Oda kahvaltı dahi satıyoruz. Güzel, hoş yine bir ahşap bir restoranımız var. Orada serpme kahvaltıyla günü tamamlıyor misafirler. Yani normal otelden farkı konaklama şeklinde fiyat farkında şu. Yani otelde kişi başı fiyat geçerliyken burada sadece ünite fiyat dediğimiz, yani ev parası ödeyip konaklayabiliyor. Rezervasyon yapan misafirler daha da heyecanlı çünkü yeni yılı burada girmek de ayrı bir zevk, ayrı bir heyecan. Uludağ'da en zirvede 2024'te burada merhaba diyecek misafirler çok önceden rezervasyonları yaptırdılar. Ve dolu olmak da güzel. Burada %80, %90 doluluğu yakaladık burada. Artık burası çok tercih edilen, edilebilen, takip edilen bir nokta.
Onu kim söyle, onu kime söyle sen?
Dur orada, dur orada, gitme. Bak ben seni çekeceğim, kendi fotoğrafına bak, ondan sonra benim çekeceğim şeye bak.